Evet arkadaşlar merhaba. Dünyanın en tatlı çocuğu. Dünyada böyle bir tatlı çocuk olabilir mi ya? Vallahi maşallah ya. Allah seni bize bağışlasın ya. Şuna bak ya. Al oğlum al. Al sana kiraz vereyim oğlum, onu yeme, telefonu bırak. Öyle bir tatlı ki maşallah, bir yiyişi var. Allah'ım Allah'ım ben seni yerim yerim yerim. Yerim ulan yerim seni. İt herif, eşşoğlu eşek. Ya ne kadar tatlı ama. Yeme lan çocuğun kirazlarını.
Yemeyeceğim. Bunu vereceğim.
He.
Kabuğu yiyemiyorum.
Kabuğu yemez o, atıyor.
Yedi.
Lan kabuğu da mı yiyorsun sen? Yusuf. Şşt. Yusuf. Oğlum kabuğu yeme. Kabuğu çıkar.
Nasıl anlasın nasıl?
Dur. Dur çıkartak öyle verek. Al. Al oğlum al.
Boğulacak. Bu kadar veriyorum, boğulacak.
Kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben sana. Dünyanın en tatlı çocuğu ya. Dünyanın en tatlı çocuğu ya. Allah herkesin çocuğunu kendisi oğluna bağışlasın ya. Annesine bağışlasın ya. Ama ne kadar tatlı ya. Baksana ya. Maşallah ya. Ya ben seni yerim yerim. Yerim ben seni yerim. Yerim ulan yerim yerim yerim. Şuna bak. Yusuf. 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 Kurban olurum ben sana. Kurban. Yusuf. Yusuf. Kiraz vereyim mi oğlum? He? Al.
İçindekini çıkar.
Al.
Yemesin.
Al içindekini çıkartayım sana. Sen kabuğuyla birlikte yiyorsun lan. Al. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Allah seni bize bağışlasın. Ulan annem beni çok seviyor. <laughs> Ben seni daha çok seviyorum oğlum. Kurban olurum sana ben ya. Şuna bak ya, şu işe bak ya. Şu işe bak ya. Şu işe bak ya. Şu işe bak ya.
Kamerayı yakalayacak.
İşe bak ya. Ya böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı? <coughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? He? Al. Al oğlum al. Al içini çıkartayım. Al içini çıkartayım öyle vereyim sana.
Paramparça ettin.
Al. Al oğlum al. Al. Kurban olurum ben sana. Lan lan. Al. Niye atıyorsun? İt oğlu it. Al. Al oğlum al.
Bize bak.
Şuradan ıslak mendil verir misin? Yeğenimin şeyini, burnunu sileyim. Biraz şey olmuş. Kırmızılaşmış şeyden. Hele şuna bak ya. Oğlum niye attın? Niye attın oğlum? He? Niye attın oğlum? Niye? Gel. Gel buraya. Gel burnunu sileyim gel. Gel dünyam, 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 bir tanem, ömrüm, canım, ciğerim. Al. Al oğlum al. Elleme onları, elleme onları. Onlar pis. Onlar pis oğlum, onlar pis. Gel. Gel sana bak, al kiraz vereyim. Al. Al. Al oğlum, al.
Al oğlum. Al. Bu ekşi. O yüzden yemiyor. Söylesene oğlum, nasıl söyleyecek ki? Al.
<laughs> Amca senin aklın yerinde değil ha.
Al.
Söylesene oğlum.
Al oğlum al. Al. Al al, bu tatlı tatlı. Şşş. Çeksene şunu.
Nerede?
Şöyle tut. Tut. Al oğlum al.
Ben tutmayı bilmiyorum ama.
Al oğlum al. Gel. Al. Al oğlum al. Gel. Gel. Gel buraya. Gel gel. Gel. Oğlum niye çıkardın?
Yine çıkardı.
Bu tatlı lan, bunu ye. Gel.
Söyleyecek diyecek. Bu tatlı.
Yatacaksın mı? He? Al. Bu yaşta yeğenime telefon aldım. Al oğlum. Al. Lan niye attın? İt oğlu it. Yiyecek mi? Al. Al. Kurban olurum ben sana. Uy.
Bırak çocuğu öldürdün.
Yerim lan ben seni, yerim. Oğlum niye çıkartıyorsun ağzından, yesene.
Öyle bir bastırdın ki yanından fışkırdı.
Ya seviyorum, ne yapayım? Seviyorum kerata.
Yine çıkardı.
Çıkardın mı?
<laughs> Kabuğu demek kabuğu yiyemiyor o.
Oğlum. Ver yeter yeter, pislendi, ver. Elini silelim dur. Dur elini silelim, gel oğlum gel. Gel elini silelim, kurban oldum. Gel bebeğim gel. Gel bir tanem gel. Ne oğlum ne? Ne oldu? Hey. Ne oldu oğlum? He? Al. Al, anneyi arayayım mı? Anneyle konuşacaksın mı? He? Al. Annenle konuş dur. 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 Annenle konuş al. Al dur. Söyle alo. Söyle alo. Dur. Söyle alo. Dur dur, buradan buradan gel. Al Yusuf'u veriyorum. Yusuf'la konuş. Yusuf bak Yusuf. Konuş. Konuş hadi. Söyle anne, anne. Anne, söyle anne. Konuş konuş, o seni dinliyor. Telefon elinde seviniyor. Dur yürüyüşünü göster, yürüyüşünü nasıl yürüyor, dur hele bak. Böyle bak. <laughs> Ayakta çek.
Emekleyemiyor, emekleyemiyor.
Çek çek ayakta ayakta. Ayakta çek.
Yusuf gel.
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 Gel oğlum gel. Baba. <laughs> Ver oğlum ver. Ver. Hadi söyle anne. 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 Hadi oğlum. Hadi lan. Söyle anne. Anne. Hadi konuş konuş. Uyandı uyandı. Uyanmaz mı kurban esin? Yusuf.
Dünyam, dünyam, dünyam bunun.
Kaçıyor senden, kaçıyor senden.
Olur mu lan? Ayısını çok seviyor. Kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben sana. Kurban. Yürüyüşe bak ya, yürüyüşe bak ya. Böyle bir yürüyüş yok ya.
Var var ha, görmüyor musun?
Böyle bir yürüyüş olamaz. Şuna bak ya, bak. <laughs> Kurban olurum ben sana. Dünya tatlısı maşallah. Ne oğlum? Ne oğlum? He?
Lan gelme gelme, duvara sıkıştırdın beni.
Ne oğlum? Gel, gel, gel. Konuşuyor sen, bakıyor. Leylim ley leylim ley leylim ley leylim ley ley leylim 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 ley leylim. Bak bak bak. Leylim ley leylim ley leylim ley leylim ley. Kafayı nasıl sallıyor bak. <laughs> Leylim ley leylim ley. <laughs> Ne diyecek?
Telefonu da elinden bırakmayın.
Konuş, telefon elinde ha. Bir şeyler yapıyor ama cevap yapıyor. Söyle anne. Anne.
Geliyorum, hadi geliyorum, tamam.
Tamam hadi gel gel.
Evet, düğmelere basıyor.
Hadi görüşürüz hadi. Evet arkadaşlar, beğenip like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.